Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Türkiye'de yaşayan yabancıları ilgilendiren önemli bir gelişmeyle yine karşınızdayım. Bu videomuzda şartlı giriş kalktı mı? Bu konuya değineceğiz. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi 09.06.2020 tarihinden önce Türkiye'de yasal kalış hakkını ihlal eden yabancılar kendiliğinden sınır kapılarına geldiklerinde ve vize ihlalinden kaynaklı para cezalarını ödediklerinde bir gün sonra 10 gün içerisinde ikamet izni başvurusu yapmak şartıyla Türkiye'ye şartlı giriş yapabiliyorlardı. İşte bu uygulama 09.06.2020 tarihinden sonra yürürlükten kalktı. Artık Türkiye'de yasal kalış hakkını 3 aydan daha fazla ihlal eden yabancılar kendi istekleriyle hudut kapılarından çıkarken vize ihlalinden kaynaklanan para cezalarını ödeseler dahi kademeli olarak Türkiye'ye giriş yasağı alacaklar. Yani şartlı giriş yapamayacaklar. Türkiye'ye dönebilmek için kendilerine koyulan giriş yasaklarının sürelerinin dolmasını bekleyecekler. Ancak 3 aya kadar vize ihlali olan yabancılar kendi istekleriyle sınır kapılarına geldiklerinde vize ihlalinden kaynaklı para cezalarını öderlerse Türkiye'ye giriş yasağı almayacaklar. Sadece 180 gün içerisinde 90 gün kalma kuralını ihlal eden ve Türkiye'ye giriş yasağı almayan yabancılar isterlerse şartlı giriş yapabilecekler. Peki vize ihlali olan yabancılar Türkiye'den çıkarken ne kadar süreyle giriş yasağı alacaklar? Buna da değinelim. Eğer Türkiye'den çıkışta vize ihlalinden kaynaklanan para cezanızı öderseniz 3 ay ile 6 ay arasında vize ihlaliniz varsa 1 ay süreli giriş yasağı. 6 ay ile 1 yıl arasında 3 ay süreli giriş yasağı. 1 yıl ile 2 yıl arasında 1 yıl süreli giriş yasağı. 2 yıl ile 3 yıl arasında ise 2 yıl süreli giriş yasağı. 3 yıldan fazlaysa 5 yıl süreli giriş yasağı alırsınız. Bu arada tekrar hatırlatmakta fayda var. Türkiye'de gelecek planlaması yapıyorsanız ülkemize yasal kalmak için maksimum çabayı harcamalısınız. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağınızı hatırınızdan çıkarmamanız gerekiyor. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.